Arkadaşlar merhaba. İlk dersimize hoş geldiniz. Biz ilk dersimizde iktisatçıyı e, tanımlayarak başlayacağız. Fakat tüm iktisat bölümleri iktisat tanımı yaparak ilk derse başlar. Biz neden iktisatçı tanımını yaparak başlayacağız? Çünkü ilk önce iktisatçının ne olduğuna karar verelim. Zaten sonra iktisadı tanımlayabiliriz. Önce iktisatçının standart tanımını verelim. İktisatçı, iktisat bilim, bilimi eğitimi almış kişilerdir. Birçok tartışmada iyi bir iktisatçının iyi bir sosyolog, felsefeci, hatta filozof olması gerektiğini duymuşsunuzdur. O zaman bir, biz iktisatçı tanımını bir paradoks üzerinden yapalım. Bu paradoks tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan paradoks olsun. İktisatçı bu paradoksa tavuktan yumurta çıkar, yumurtadan ise civciv çıkar cevabını verendir. Yani kısaca iktisatçı olmak farkında olmaktır, dikkatli bakmaktır. Ee, artık farkındalığınızı farkındaysanız iktisatçıyı buldunuz demektir. Ve artık iktisatı tanımlayabilirsiniz. Bir, bir sonraki dersimizde iktisatı tanımlayarak devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.